Ciddi misin?
Saatlerce ediyor bakın, hiç durmadan.
Safiye Soyman'la Seda Sayan gibisiniz.
Daha beteri. Yani artık diyorum ki Ece çok anlaşılıyor bunun senin olduğunu. Çünkü kimse beni bu şekilde savunamaz. Saatlerce kavga ediyor.
Ya inanamıyorum.
Ve o kadar saçma fake hesap isimleri var ki görürseniz özür dilerim Ececiğim. İşte mesela Bella Hadid fan, Gigi Hadid 43 falan çok saçma fake hesap isimleri var ve saatlerce kavga ediyor.
Ya Ece influencer da olmuyor ama Ece'yi de tanıyorlar, seni tanıyan herkes.
Aa. Evet.
Hepimiz de Ece'yi de tanıyoruz yani.
Çok komik. Onu gerçekte bir tanısan.
Ciddi misin?
Müthiş bir kız, evet.
Niye sektöre girmek istemiyor?
O Ece'ye iki tane kötü DM gelsin.
Cinnet.
Onlarla da 2 gün kavga ediyor. Hiç üşenmez mi bir insan? Hiç. Saatlerce herkese kavga ediyor. Yapamaz o.
Senin en best friendin Ece, Cemalcan, Ala.
Ala. Başka kim vardı ya? Bir sürü var ya. Buse'ler var. Efe var. Çok yakın arkadaşım.
Efe doğru. Ala ile mesela sosyal medyadan tanıştınız değil mi? O çok zor bir şey.
Evet.
Sosyal medyadan biriyle tanışıp yakın arkadaş olmak, böyle hani her şeyini konuşabilmek falan.
Çok. Şu an olamam mesela biriyle herhalde kolay kolay.
Çok acayip.
Onun stüdyosuna gitmiştim ben.
Bayağı zor.
Bir video çekiyordum. Bir takipçimi işte saçını yaptırıyorum, makyajını yaptırıyorum falan. Hala geldi aklıma. Dedim ki seni stüdyoya getirebilir miyim hani? O da getir tabii dedi. O günden beri en yakın arkadaşım.
Gelsin bakayım gör.